Abdurrahman Dilipak'ın Meşiah geldi mi gelmedi mi isimli köşe yazısını okuyoruz. Kabbalist bir kahin, Hamursuz bayramından yani yedi Nisan'dan önce Meşiah gelecek diyordu. Semitik olmayan Siyonist Evengelikler de bir an önce gelsin diye Tanrıyı kıyamete zorlamak adına ellerinden geleni arkalarına koymuyorlardı. Korona geldi ama bekledikleri Mesih gelmedi. Ama bakarsınız yarın bir düzine Mehdi, Mesih ortaya çıkar, insanlar kime inanacaklarını şaşırırlar. Haham Yakov Zisholtz, Rabbi Haham Haim Kaniv Sikay'ın kendisine Mesih'le doğrudan temas halinde olduğunu ve bu bilgiyi açıklamak için görevlendirildiğini söylüyordu. İlhan Akkurt konuyu araştırmış. Bekledikleri Mesih geldi diyor. Bu on ikinci boş çıkan kehanetmiş. iki bin dokuzda da beklemişler, iki bin on sekizde de. Akkurt, Pers kralı Koreş'in Babil sürgününden İsrailoğullarını kurtaran Mesih olduğunu söylüyor. Akkurt görüşünü Yeşaya kırk beşe dayandırıyor. Milattan önce beş yüz otuz yedide Pers kralı ikinci Koreş, Babil kralı Baltazar'ı yenip on altı Temmuz'da başkent Babil'i fethediyor ve Yahudileri özgürlüğüne kavuşturuyordu. Tevrat'ta kurtarıcı Mesih hakkında bilgiler Yeşaya, Hezekiel, Yeremya, Daniel, Mika, Zekeriya kitaplarında bol bol zikredilir. İslam'da Mesih olarak Hazreti İsa'dan söz edilir. Esasen o da Beni İsrail'dendi. Hani melekler dediler ki, Meryem doğrusu Allah kendinden bir kelimeyi sana müjdelemektedir. Onun adı Meryem oğlu İsa Mesih'tir. O dünyada ve ahirette seçkin, onurlu, saygındır ve Allah'a yakın kılınanlardandır. Beşikte de yetişkinliğinde de insanlarla konuşacaktır ve o salihlerdendir. Rabbim bana bir beşer dokunmamışken nasıl bir çocuğum alabilir dedi. Fakat Allah neyi dilerse yaratır. Bir işin olmasına karar verirse yalnızca ona ol der, o da hemen oluverir. Ona kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğretecek. Ali İmran Suresi kırk beş, kırk altı, kırk yedi ve kırk sekizinci ayet. Yahudilerde beklenen Mesih hep Kral Davud dönemine, Hazreti Süleyman dönemindeki güce ve zenginliğe özlemi ifade eder. Hazreti İsa zengin değildi. Yahudilerin önde gelenleri açısından Hazreti Zekeriya da Hazreti Meryem de kendi ütopyalarına cevap vermiyordu. Esasen Yahudiler ve Hristiyanlar Hazreti Davud ve Hazreti Süleyman'ı peygamber olarak tanımazlar. Onların adı King David ve King Solomon'dur. Dindar birer kraldır onların gözünde bu iki peygamber.
Hazreti Davud güç ve iktidarı temsil eder, Hazreti Süleyman ise mabedi inşa eden kral olarak zenginlik, cin ve tabiata hükmetmeyi ifade eder. Elbette her Yahudi böyle düşünmez. Lübnan'daki Hizbullah'ın televizyonunda on sekiz Haziran iki bin beş tarihinde yaptığı konuşmada Haham David Weiss, İsrail şeytanın mücessem halidir diye tanımlayarak her gün İsrail'in yıkılması için dua ediyoruz diyordu. Böyleleri de var. Sanıldığı gibi Yahudiler tek vücut değiller. Arkası arkasına yapılan seçimlerde de gördük bunu. Birçoğu ateist, agnostik ya da ideolojilerini dinleştirmiş sadist, hedonist kişiler bunlar. Siyonistler Mesih'in gelmesi için Yahudilerin Filistin topraklarına dönüp mabedi yeniden inşa etmelerini öğütlüyorlardı. Yahudi kahinler Talmud'daki üç emire göre Filistin'e göçe ikna etmeye çalışılıyorlardı. Hitler, Siyonistlerin elinde Avrupa'daki Yahudileri Filistin'e göçe zorlamak için bir sopa olarak kullanıldı. on sekizinci yüzyılda Haham Yehonatban, İspanyol Haham Ezra ve Yahudi bilgin Rafael, Yahudi göçmenleri Filistin'e göç konusunda hep uyarmışlardı. Siyonizm ve İsrail karşıtı Neturei Karta Yahudileri Hahamı Ahron Cohen bu konuda biz Ortodoks Yahudileri hayatımızı Tevrat'a göre yaşamaya çalışıyoruz. Yahudilik diğer dinler gibi merhametli olmayı ve alçak gönüllülüğü savunan bir din. Bizler günahlarımız nedeniyle Yüce Yaratıcı tarafından iki bin yıl önce sürgüne gönderildik ve dünyanın her tarafına dağıldık diyor ve kavmini Rab'be dönmeye ve tövbe etmeye çağırıyor. Siyonistler yeni bir Mesih bekliyorlar ama Hristiyanlar Mesih'in geri dönüşünü bekliyorlar. Mesih diye biri geldiği gün gelen kim olursa olsun Hristiyanlar ve Yahudiler birbirlerine girecek. Hristiyanlar ve Yahudiler birlik olup Müslümanlara karşı çıkacaklar. Çünkü İslam dünyasındaki Mesih beklentisi daha farklı. O, Rab İsa olan Mesih değil, Allah'ın kulu ve Resulü olan Ruhul Kuds Mesih olacak. Korona bu konuda Hristiyan ve Yahudi dünyasında ciddi bir teolojik travmaya sebep olacak. Vatikan, Protestanlar, Siyonistler ve özellikle de Amerika'da Trump'ı destekleyen evangeliklerin ne yapacaklarını göreceğiz. Şimdi bakalım Amerikano bir Mehdi gelecek mi? Yoksa Mehdi beklentilerini başka bir zamana mı erteleyecekler? Bu kehanetleri de boşa çıktığına göre Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine Süleyman Mabedi'nin inşası konusu inatlarını sürdürecekler mi? Yüzyılın projesi ne olacak? Yahudilerin on ikinci kehanetlerinin sonucu bugün belli olacak. Selam ve dua ile.